Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bak e,
Şimdi bir grafikleri yükselteyim artık.
data yani Bartu sıfır sekiz on dokuz zaten benim. Bartu, Barlas sıfır sekiz Bar, zaten Barlas. Sarp'ı biliyorsunuz. Kıvanç yeni. Şeyma da yeni. Vanessa Rosie. Yeni üyeler.
Evet, yeni üyeler.
Kıvanç vardı zaten. E, şey Şeyma. Arkadaşlar gene söylüyoruz. Skibidi Verse geri döndük. Tekrardan.
Evet, Skibidi Verse'ye geri döndük.
Barlas şimdi spoiler verme.
Kimse ne olduğunu söylemesin. Başlayın.
Sarp biz Skibidi Verse videosunu yaptık. Ee, sana sonra gö- sana gönderdik. Sonrasında atarsın. Spoiler verme de Barlas önceki videodan. Yok ver.
Tamam. O videoyu zaten kaldırdık.
Videoyu sildik zaten. Şeyma katil. Ben değil.
Ee, tamam ben anladım.
Al.
Allah.
Sarp da değil ağlar.
Aa! Evet arkadaşlar, biz öldük.
Geliyor.
Ama sen de bayağı değil. Ama biri değil.
Bartu ve kim kaldı? Barlas kaldı. Bartu ve Barlas V S atıyor.
Öldüm arkadaş.
Barlas kazandı.
Abo.
Oğlum siz nasıl yumurta aldınız la?
İlk tur bitti eski kanka. İki tur kaldı arkadaşlar.
Bu dans bende var. Gerçekte de.
Arkadaşlar bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın.
Oha, Şeyma ilk defa like istedi.
Evet bence de.
Bu arada like atmayın, abone olun. Veya ikisini de yapın.
Evet. Neyse.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Keyfiniz yerin, keyifli. Ya işte anladınız siz.
Anladınız siz ne demek istediğimi?
Evet. Erol çaldın değil mi şerefsiz?
Acaba kim katil arkadaşlar?
<gasps> Şeyma katil.
Barlas bakmasan mı Kıvanç'a?
Şeyma katil.
Barlas Kıvanç'ı sınavda kopya çeker gibi bakmasan mı?
Şeyma katil diyor. Şeyma şey diyor ki, e, Sarp diyor ki Şeyma katil diyor.
Sarp ben katil değilim.
Bence Sarp katil de neyse.
Bence de. Sarp niye böyle yavaş?
Oğlum Barlas niye ateş edip edip duruyor?
Ya Sarp ya Kıvanç ya da Şeyma.
Lan kim kaldı?
Ya da sen.
Ben?
O sırada Barlas.
Ya Barlas bir çık şuradan ya.
Barlas derken ben orada yokum.
Orada yok ki Barlas.
Nasıl bu burada Barlas yok mu?
Sarp çıkma lan diyor, Sarp mı?
Lan Barlas vurma.
Barlas orada değil ki. Bu Kıvanç değişik değişik hareketler yapıyor.
Barlas istiyorsan vur.
Değişik ders.
Yaklaşıyor bak bu ya.
Barlas istiyorsan vur bak.
Allah.
Yoksa Şeyma mı?
Yo.
İstiyorsan vur. Sonra kendin ölürsün.
Aga çok kritik. Kıvanç bir gelsene.
Kesin Sarp. Sarp'ı Allah ben dedim Sarp dedim.
Bak. Eskiden şunun içinde bir gel. Neredesin? Aga zıplıyor ya.
Arkadaşlar ben demiştim kesin Sarp demiştim ya.
Hep böyle hep aşağı böyle.
Arkadaşlar benim ayaklarım titriyor, bir şey yok.
Aa!
İşte en başta Sarp'ı vursaydım.
Allah Kıvanç geliyor. Aga Kıvanç kaldı.
Kıvanç.
Allah gördü mü yoksa Kıvanç?
Sarp camper olma, camper olma. Sarp camper jump.
Allah Allah.
Sarp uzaklaş.
Allah.
Campersın Sarp, uzağa git.
Allah.
Sarp uz
Kıvanç hadi.
Sarp campersın.
Kıvanç.
Campersın Sarp.
Arkadaşlar.
Ya ne ara aldın ya?
Arkadaşlar Sarp için, Sarp'ın ölmemesi için bir like.
Bir like.
Hani bana eskiden bir yapmıştınız ya videoyu. Aga be.
Arkadaşlar ben videoya katıldığım için videoma daha çok beğenip coşkusu arttı.
Kıvanç zıpla. Dur bir. Kıvanç zıpla.
O yüzden daha çok like atın.
Be- bekle.
Ve daha çok abone olun benim sayemde.
Gel Kıvanç. Sen benim.
Kıvanç bekle.
Gel sen önce bir.
Kıvanç bir dur.
Oğlum ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bunlar kule yapmaya çalışıyorlar.
Aha.
Kafayı yediler iyice. Şey,
Aa!
Aa Sarp geliyor Sarp.
<laughs>
Sarp git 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 git. Aa. Oha. En yukarıya çıktık biz.
Sınıra ulaştık.
Ben de Kıvanç'la çıktım.
son tur değil mi bu?
Sarp.
Ne var lan?
En yukarı çıktık. Yukarının sınır şeyi çıktı. Sarp bir ekstra turda mı eklesek?
Bence daha çok like atmaları için arkadaşlar ekstra tur ekleyeceğiz.
Ekstra tur evet oğlum çok kısa oluyor.
Ama
Vamos! Vamos kaç vamos. Geliyor geliyor çakal. O çıkıyor. Ha, o burada oluyor burada oluyor.
çok çıkıyoruz. Çok çıktık ha. Çok fazla kule yapıyoruz ya.
Ya!
Kıvanç oğlum.
Çık Allah.
Bir dakika, Sarp nasıl iki kere üst üste katil oldu?
Evet arkadaşlar, bu işte bir gariplik yoksa e, Sarp video çekiyor diye oyun Sarp'a mı oynuyor?
Yoksa...
Wow. Wow.
Sarp...
Hadi Bartu. Ay ben Bartu mu? Kıvanç ne yapıyor?
Allah!
Zıpla, zıplasana Kıvanç, zıpla.
Aga be.
Zıplasana. Niye zıplasana? Zıpla. Arkadaşlar biz de lobide uçuyoruz.
Aynen.
Kıvanç'la çok uç. Bartu sen de.
Bir tane daha olursa var ya.
Arkadaşlar ekstradan bir tur daha ekliyoruz.
İki veya bir tur.
İki iki olsun.
İki iki.
İki iki oğlum.
Sonra.
Çok kısa oluyor video.
Hadi gelin buraya.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ay buraya gelin.
Bartu hadi gel bir daha.
Aa, ben Şeyma'yla çıkıyorum.
Hadi Barlas yapıyorsun bu işi.
Bartu gel.
Hadi
Hadi hadi hadi
Bartu dur.
hadi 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 hadi.
hadi hadi.
Bartu.
Ekran fotosu alacağım.
Aa, tam
Allah.
Ber.
Ekran fotosu.
o tepe. Ya biz de gittik oraya Barlas. O en tepede bir şey yok, şey yok.
Bartu dur. Bekle.
Benim max çektiğim video.
Afrika
Ee.
Sen beni koruyarım.
Tamam.
Ben Şeyma'yla yaptım. Ben de kısa.
Lan.
Anne. Acaba kim katil ya?
Acaba kesinlikle Barlas değil.
Arkadaşlar bu arada bir tane daha tur var.
Ben ne olduğunu görmedim.
Hatta bir tane daha.
Ya zaten bir tane daha. Oynayasım geldi. Yoksa Bartu mu katil? Çok şüpheli yürüyor. Evet. Bartu bize bir silahını ya da bıçağını gösterir misin?
Tamam, Bartu katil değil.
Tamam, Bartu değil. Ben kendime göre değilim.
Ben de kendime göre.
Bana göre Kıvanç da olmayabilir.
Ben de değilim.
O zaman iki sene seçenek kalıyor.
Ben de değilim.
Sarp iki kez katil olduğu için Şeyma katil.
Ya Kıvanç niye şüpheli değil?
Kaçın. Evet ha.
Abi Kıvanç ne masum melek gibi.
Ya ben de belki sensin ya Kıvanç.
Geldi varlar.
Gel buraya, öldüreceğim seni. Öldürsem şimdi öldürürdüm seni. Haberin olsun artık. Hadi gel öldür.
İşte bak bu da numaralar.
Bu arada ne Şeyma ya. Allah kaçın. O üzerimizde sıkıyorum artık.
Oha ben ne yapıyor? Şeyma
Hadi sık sık o katil o katil.
Yapacak bir şey yok. Değil.
Sık ona sık.
Abi bana boşuna sıkma.
Lan. Adam ol Bartu. Ya oğlum ben kime sıktım? Kıvanç.
Kıvancı.
Ne? Haberin olsun. Ben sana dedim. Ya ben Şeyma'ya sıktım. Aynen.
Yok. Ya bu ne?
Hadi gel.
Şey mi?
E ben de o zaman.
O sırada Sarp.
Sarp.
O Sarp'a bak. Şeyma. Geliyor Sarp.
Abi çıkamıyorum ben buraya. Şimdi vuracak bu da beni.
Seyirci.
Ben rahatım.
Şeyma camper jumper.
Ya ne alaka?
Jumper jumper.
Kamper jumper jumper.
Şeyma jumper jumper. Jumper jumper. Şeyma burada kapıda.
Sarp görecek.
S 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 S.
Bence niye dedektifi yaşıyor?
Ben müthiş dedektifim kardeş. Bak nereden bildim ama.
Bartu zıpla.
Arkadaşlar şu an Barlas geldi. Oyunu da ben başka zamanlarda hep şerifken onu vuruyordum, ağlamasın.
Bartu zıpla.
Söyle ağlamayacağım.
Bartu zıpla. Bar Bartu zıpla.
Final tur. Final round.
Aa final turu olma.
Ya bir dur.
Bir tur daha ekstra. Şimdi bak her oyun Bartu'nun cesedindeki silahı aldı. Sen orada tut. Hadi Sarp. Şöyle ayak. Gentleman. Dur ben de geliyorum.
Of ya.
Acaba
Arkadaşlar bence son tur Kıvanç versin.
olabilir bu arada.
Bence. O sırada Kıvanç.
Artı nerede?
Bilmem.
Kıvanç.
Dinda i.
Ya yürü git ya. Çok
Bu da bilmem mi diyor arkadaşlar Sarp'ta.
Hayır oğlum ben inta i dedim.
Ha, duymamış.
Bir dakika hile var.
Yok artık.
Kapının arkasında.
Oo, yok.
Hayır, hayır. Go. Hadi Bartu. Sana güveniyorum. Hadi Bartu.
Ya Bartu.
Ne?
Ya.
Seni göstermiyorum yemin ederim.
Aynen göster. Ya hayır.
Ben vallahi nerede oldum? Hayır. Hadi Bartu. Doruk girdi ya.
Ya arkadaşlar Doruk girdi ya. Hadi bir tur daha.
Cidden Doruk'la bir tur daha.
Ya
<laughs> Hadi bir tur daha.
Ya oğlum çok uzun oluyor.
Ya arkadaşlar ama o uzun olsun diye bütün bence şeyi çağıralım arkadaşlar. Böyle.
Şey var yollayabiliyorsun. Şeyma Sarp kendisi çekiyor ya, Sarp kendisi yollayabilir.
Ha. Aa, ben takılı
Gel birisi gelsin jump yap. Kıvanç gel sen.
Ya bak Sarp'ı.
Ne var?
Var.
Kıvanç gel jump yap. Gel.
Yeter ama.
Çıktı.
<laughs> Sarp öldü.
Şimdi bir de e, ben, ben yukarı çıkayım.
Geriye bir tane kurbanımız Allah. Arkadaşlar ben neden hep katil
Arkadaşlar Bartu yendi. Venisa Rose'yi sapladı Bartu.
Evet arkadaşlar hadi Sarp. Bitirişi yap.
Hayır oğlum son, son bir tane.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Yok son tur.
Lan ne yapıyorsunuz?
Ee beyler diyor. Beyler.
Arkadaşlar Doruk'u kafaya takmıyoruz.
Beyler.
Beyler bayanlar merdivenden gelenler.
Sensin beyler. Sensin.
Ee beyler günler nasıl geçiyor? İyi.
Hayır.
Fire in the house.
Şey yazacaktım. Sen gelince fenalaştı ama neyse. <laughs> Günüme bir, günüme bir kötülük kattın ama.
O da o videoyu izlerse Doruk. Şeyma.
Arkadaşlar son çatmalarından sonra artık yapacak bir şey yok.
Ya!
Ben ne diyor? İlk ben ne diyor anlamadım.
İlk ben bir şey dedim kaldım.
Ya hadi videoyu bitirelim ben.
Ya hayır son tur.
Arkadaşlar niye başlamıyor? Ha Allah aşkına. Doğru benim sunucumda.
Ama Sarp çok uzun oldu. Bu sefer anca.
Arkadaşlar bu son tur. Bu turdan sonra videoyu bitiriyoruz.
Ya oynarsa var ya. Sarp ilk öncesi gibi de tuvaletleri gönder.
İnadına göndermeyeceğim dayı.
Ya Sarp ya.
Ya tamam hadi ağlama. Ya tövbe estağfirullah. Tövbe.
Acaba neyim ben? Acaba neyim?
Sen var ya çok şüphelisin.
Bir dakika. Benim dedektifliğime göre.
Ben ne oldu görmedim ki.
Bence Sarp katil. Bence Doruk.
Abi bir şey diyeceğim. Katil gerçekten iki saatlik yani şey olmayanlar
Ya Doruk ya.
Arkadaşlar benim ne olduğumu biliyorsunuz.
Ya Doruk ya. Ya Doruk ya Sarp. Ya Doruk ya Sarp. Arkadaşlar.
arkadaş.
Hayırdır? Barlas olabilir mi?
Ha.
Evet. Allah.
Kıvanç bence olabilir. Kıvanç katil oldu mu?
Birime gel.
Sarp.
Lan ne oluyor?
Ay ben oyun doğdu hocam sayıp. Ha tamam. Öldürmüşüm herhalde.
Hadi Doruk. Hadi Doruk yaparsın oğlum.
Benim oyun amuda kalktı arkadaşlar.
Arkadaşlar Doruk nerede gösterebilir?
Yok ya.
Nerede?
Haydi Doruk ki. Hadi Doruk ki.
Doruk nerede? Yok ki Doruk.
Hadi Doruk.
Allah siz korkaksınız. Hepiniz Doruk'un yanına gitmişsiniz.
Hayırdır?
Tabii.
Doruk iyi.
Oradan bıçak atar. Oradan bıçak atacak. Şimdi Doruk geberecek de neyse. Geliyor mu orada? Ben gelmiyor. Sen de korkar mısın? Gelmiyor.
Ben şu an sizi arıyorum.
Hmm, hayır.
Doruk, siz Doruk'un yanındasınız.
Aynen.
Onu onu o yüzden arıyorum. Sizi arıyorum.
Bir dakika.
Artık Allah.
Bir bakalım. Allah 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 kaç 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 kaç.
Abi vuracak şimdi bana.
Ya Barlas pusma lan.
Ay Enes.
Allah.
Allah doğru ki.
Ay. Yes.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar en azından Şerif'i öldürdüm bari camper.
Kamper. Yenilmekten.
Hile vurdum.
Kaç Barlas.
Neyse süreyle biz kazanırız ki.
Kaç. Evet kaç. Kaçıyorum kaçıyorum.
Aa, Casper.
Ben de kaçıyorum.
Casper Excalibur.
Ben de kaçıyorum Barlas.
Ben bir Casper Excalibur'um.
Aa, biz yendik ki vallahi kaçayım. En üst kattayım ben de.
Ben come best come.
Kam ne ya? Ben ne yazıyorum ya? Benim Türkçe
Tövbe. Ya yanlış okudum.
Kamper kamper.
Kampüs.
Hadi ben en üst kattayım. Tamam ben de geliyorum.
Nasıl da geliyor üst kata?
Allah.
Ya Allah.
Yalan makineleri.
Vallahi.
Lan hile var.
Hile o kes.
Neyse bari on saniye. Allah.
Arkadaşlar.
Hadi, hadi Bartu.
Hadi be dokuz saniye.
Lan yapacağım yok.
Yeah!
Arkadaşlar.
Lan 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 ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Bartu'yla Şeyma ne yapıyor?
Arkadaşlar tam Bartu'yu öldürecektim yanlışlıkla.
Bak kazandım işte.
Yanlışlıkla Bartu'da.
Masumlar kazandı, masum.
Hadi bitir videoyu.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz.
Çok seviyorum.
Bye bye.